Merhaba. Önce olayın özetini söyleyeyim. Olay şu: sesimiz ile bilgisayarı kontrol edeceğiz. Ama bu hani o basit, o saçma şeyler gibi değil. Hani bir tane kelime söylüyor, aynısı eşleşirse yapıyor, eşleşmezse yapmıyor değil. Gerçekten sesimizle dinamik bir şekilde. Hani mesela biz ABC dersek ABC yapacak, BCD dersek BCD yapacak şeklinde bir bilgisayar programı yaptım. Sesle kontrol ediliyor. Şimdi bunu canlı canlı deneyeceğiz. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Ben çalıştıralım.
Şu an seni dinliyorum.
Merhaba. Masaüstünü aç. Ardından Firefox'u aç.
Şu an seni dinliyorum.
Merhaba, nasılsın yaz.
Şu an seni dinliyorum.
Adres satırına bas. Ardından şu an aklımdan neler geçiyor bilmesem de her şeyi yapabileceğimi sanıyorum. Bu video nereye kadar uzayacak bilmiyorum yaz.
Şu an seni dinliyorum.
Adres satırına
Şu an seni dinliyorum.
11 Kasım 2006 nereye olduğunu bilmediğim yollara girmekten korkarak oysa ne çok demiştim kapılmayacağım, her şeye hazırlıklı olacağım diye yaz.
Şu an seni dinliyorum.
Adres satırına ardından youtube.com yaz.
Şu an seni dinliyorum.
Shorts videolara bas.
Şu an seni dinliyorum.
Aşağı tuşuna bas, ardından aşağı tuşuna bas, ardından aşağı tuşuna bas, ardından aşağı tuşuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Beğen butonuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Yukarı tuşuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Aşağı tuşuna bas, ardından aşağı tuşuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Aşağı tuşuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Aşağı tuşuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Yukarı tuşuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Beğenmeme butonuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Adres satırına biz dedi çocuklarınıza biraz fırça attık yaz.
Şu an seni dinliyorum.
Ben sizin çocuğunuza fırça size gelirse yaz.
Şu an seni dinliyorum.
Adres satırına bas, ardından youtube.com yaz.
Şu an seni dinliyorum.
Shorts videolara gir.
Şu an seni dinliyorum.
Aşağı tuşuna bas, aşağı tuşuna bas, ardından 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 aşağı tuşuna bas.
Şu an seni dinliyorum.
Adres satırına bas, ardından 12 GB RAM'i nasıl RAM takmadan 16 GB yaparsın yaz.
Şu an seni dinliyorum.
Bay bay.